Joe Biden'ın soykırım ifadesini kullanması Türkiye'den sert tepki gördü. Peki Amerika'da durum nedir? İsterseniz Amerika'ya gidelim. Gazeteci Ali Çınar detayları paylaşacak bizimle. Ali Çınar, iyi pazarlar sana da.
Merhabalar, iyi yayınlar diliyorum.
Teşekkürler. Bu açıklamanın ardından Amerika'da ne gibi gelişmeler oldu? Amerikan basını nasıl karşıladı bu açıklamayı? Ve daha da önemlisi Amerika'da yaşayan Türk vatandaşlarının reaksiyonu ne oldu?
Evet, bu habere başlamadan önce çok sıcak bir gelişme var. Teksas'ta Burak Hazar adlı 20 yaşında bir Türk vatandaşı annesini ve kızını öldürdüğü haberi şu anda Amerikan medyasına çıkmış durumda. Çok bir sıcak haber. Yakından takip ediyoruz. Burak Hazar adlı Türk vatandaşı olan annesi ve 16 yaşındaki kız kardeşini öldürdüğü haberi şu anda sıcak gündeme düşmüş durumda. Sözde Ermeni soykırımına gelirsek Başkan Biden'ın açıklamasından sonra Amerikan medyası çok geniş şekilde bu konuyu ele aldı. Bilhassa Ermeni diasporasında sevinç çığlıkları atıldığını, birçok mesaj yayınladığını gördük. Amerikan Kongresi'nde başta Temsilciler Meclisi Başkanı, Senato Çoğunluk Lideri Chuck Schumer, Amerikan Senatosu Dışişler Komite Başkanı, Türk düşmanı Bob Menendez gibi isimler Biden'ı tebrik ederek tanımasını tebrik ettiklerini, doğru iş yaptığı ile ilgili mesajlar verdiler. Tabii bazı Türk Dostluk Grubu üyelerinin ve de iki tane Müslüman kongre üyesinin de Biden'ı tebrik ettiğini de altını çizmekte fayda var söylüyorum. Bunun dışında Amerika'daki Türk toplumu tepkisini gösterdi. Hem yazılı hem de sözlü olarak Kaliforniya'da ve başkent Washington DC'de Ermeni diasporalarının hem Biden'ın bu açıklamasını kutlayan hem de Türkiye'yi sözde kınamaya çalışan protestoları oldu. Buna karşı da Amerika'daki Türk toplumu üyeleri bilhassa başkentte Türk ve Azeri bayraklarıyla beraber Ermenilere karşı karşıt gösteriler yaptığını söyleyebiliriz. Bugün de bunun gündemde olmasını bekliyoruz. Yani Biden'ın bu açıklamasıyla ilgili biz de yakından takip etmeye devam ediyoruz.
Peki Ali Çınar, uzun zamandır her bu tarihe geldiğimizde Ermenilerin soykırıma uğradığını kabul edeceklerine ilişkin böyle bir açıklamalar olurdu ama başkanlar nihayetinde tanımazlardı. Ne oldu da Biden bu dönemde bunu tanır hale geldi?
Şimdi Biden'ın aslında böyle bir sürpriz yapacağını CNN Türk kanalında konuşmuştuk. Maalesef talihsiz bir açıklama oldu. Onurlu bir Türk tarihine böyle Amerika'nın veya başka bir ülkenin açıklama yapması çok iç siyasete karışmış bir durum. Biden'ın bu açıklamasının nedenlerinin arkasında sıralayabilirim. Birincisi kaybı yok, yani kaygısı yok. Bir dönem zaten yapacak. Ermeni Rum lobilerine bir sözü vardı. Kamala Harris faktörü vardı. Sessiz kalmasına rağmen bence etkisi oldu. Kaliforniya'dan gelmesi, Ermeni diasporasının ciddi desteklediği bir isimdi. Aynı şekilde Amerikan Kongresi'nde görülmediğimiz geçmiş yıllara nazaran büyük bir desteğin olduğunu görüyoruz. Bu sene Amerikan Dışişleri Bakanlığı Pentagon'un sessiz kaldığını gördük. Geçmiş dönemlerde Türkiye önemlidir, 24 Nisan'da dikkatli olalım telkinlerinin bu sene yapılmadığını, konuşma konusunda çok müdahil olmadığını açıkçası gördük. Bu nedenlerden dolayı da Joe Biden bildiğini yaptı ve bu talihsiz açıklamayı kamuoyuyla paylaştı.
Peki geride bıraktığımız dönemde Ermenistan ve Azerbaycan arasındaki savaşın en önemli destekçilerinden biri Türkiye'ydi ve büyük destek verdi Azerbaycan'a ve nihayetinde zafer kazandı. Böyle bir zafer sonrasına denk gelmesi de acaba bir anlam taşır mı, ne dersin?
Kesinlikle Ermeni diasporası ve Amerikan Kongresi'nde birçok üye Azerbaycan'ın Dağlık Karabağ'daki başarısını kabullenemediler. Yani Beyaz Saray bu konuda sessiz kalmayı tercih etti ama Dağlık Karabağ'ı ülke olarak kabul edip tanıyan bile bazı kongre üyelerinin olduğunu söyleyebilirim. Açıkçası şu anda Biden'ın attığı bu adım Azerbaycan-Ermenistan arasındaki yumuşamayı zehirleyecek. Aynı zamanda Türkiye'nin Ermenistan açılım politikasına da artık kapandığını gösterecek. Aslında Biden yarardan çok zarar vermiştir ve bölgedeki barış unsurlarını, olabilecek unsurları da ihtimalini azaltmıştır. O nedenle burada Ermeni diasporası ne kadar mutlu olsa da Ermenistan'ın orta ve uzun vadede daha büyük zarar göreceğini görebiliyoruz aslında.
Evet. Ali Çınar, bir tweetinde şöyle bir ifade paylaşım yaptığını gördüm yayına hazırlanırken. Sözde soykırım ifadesi dışında kabul edilemeyecek kelime oyunları da var demişsin. Bir zulmün bir daha meydana gelmemesi için kendimize yeniden taahhüt ediyorum ifadesinin de altını çizmişsin. Bir daha meydana gelmemesi niye bu kadar öne çıktı, ne dersin?
Şimdi Osmanlı İmparatorluğu döneminde demesi ki Konstantinopol İstanbul yerine bu ki Türkiye kesinlikle kabul etmiyor. Bu kelimeyi kullanması Biden'ın ekibinin yaptığı da açıkçası çok büyük bir ayıp diyebiliriz. Yani Osmanlı İmparatorluğu diyerek 1923'te kurulan Türkiye'ye değil, hani size atıfta bulunmuyorum, biraz kelime oyunlarının yaptığını görüyoruz. Ama sizin de dediğiniz gibi tekrar edilmemesi sanki Türkiye utanılacak bir şey yapmış gibi veya bunu mal ederek Türkiye'ye hani bir daha yapmayın, takipçisi olacağız, taahhüt ediyoruz, bunu takip edeceğiz tarzında açıklaması da kabul edilemez. Yani hakikaten Biden yönetiminin bu açıklamasında Türkiye aleyhine çok sert açıklamalar var ve teknik olarak şunu da net gördük. Ulusal Güvenlik Komitesi'nden ve hukukçularla beraber çok teknik bir ekiple hazırlanmış yazı. Zaten Beyaz Saray'a girip çıkan birisi olarak da çok açıklama için detay vermemişlerdi. Yani belliydi geleceği ama açıklamanın ve metnin çok planlı ve teknik olarak yazıldığını gördük dün.
Evet. Peki son olarak Ali Çınar, bu ifade önümüzdeki olası bir Azerbaycan-Ermenistan ya da Türkiye-Ermenistan arasındaki bir gerilimin tarafı olacağının, Ermenistan'ın yanında olacağının ve büyük de bir destek vereceğinin de işareti olabilir mi?
Şimdi ben aslında Amerika'nın Azerbaycan konusunda çok büyük aksiyon veya adım atacağını bilmiyorum. Burada Biden'ın yaptığı Ermenistan diasporasına bir malzeme verdi. Bunu iç politikaya daha çok alet edecek. Tabii bunu Ermeni diasporası Azerbaycan kardeşlerimiz için aleyhine de kullanacak. Ama Azerbaycan-Ermenistan ilişkileri açısından Dağlık Karabağ konusunda Biden yönetimi savaş döneminde ortada kalmaya sözde çalıştı. Çünkü burada Rusya faktörü var. Her ne kadar Ermenistan Amerika ile iyi gibi görünse de aslında Rusya'nın bir uydusu olduğunu da biliyoruz. Rusya'nın en büyük askeri üslerinden birisi orada. O nedenle Amerika tamamen bu ikili ilişkilerde müdahil olmasa da Ermenistan diasporasının daha çok bunu Azerbaycan, Türkiye veya Azerbaycan-Amerika ilişkilerine zedeleyecek şekilde kullanması beklenilebilir.
Peki. Ali Çınar, teşekkür ediyoruz.
Sağ olun.
Sevgili